Cahil Köpekler'in altıncı sezonunun on sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Eren Bolu Ercan ve arkadaşım Serdar Bursa Çakar.
Ne alaka? Muş Çakar olsaydı daha iyi veya Van Çakar olabilir.
Abi. <laughs>
Hani fonetik olarak daha yakın hocam.
Bir dahakine öyle deriz artık. Vizyonsuzluğun ve cehaletin sandığımız kadar kötü olmadığını size şakaymış gibi anlatmak üzere yine yayındayız. Abi selamlar, hoş geldin, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. Duyuru köşemiz başlıyor.
Ee, artık bu bir duyuru podcast'i, sadece bir duyuru. <laughs>
<laughs> Sadece duyurularda bulunuyoruz.
Bu arada bu podcast'te e, iki gün önce bir Reels yükledik. Yani daha önce işte Instagram'a falan yaptığımız bir Reels'i bu podcast'te yükledik. Yani Spotify sayfasına yükledik. Bunu görüntüleyebiliyor musunuz? iki yüz kişi falan görüntülemiş görünüyor. Hani normalde bir podcast on bin izlenmesi, dinlenmesi varsa bu iki yüzde kaldı. Yani bunu hani bilerek küfrederek mi geçtiniz yoksa <laughs> şerefini s**lerim falan gibi böyle hani nefretle mi geçtiniz yoksa hani hiç mi önünüze mi düşmedi acaba, Spotify önünüze mi düşüremedi?
<laughs>
Çünkü ben onu trailer gibi bir şey olarak işaretledim. Merak ediyorum. Bunun cevabını bize yazarsanız seviniriz herhangi çeşitli platformlardan. Spotify'cılar. Ama siz aslında bizi dinlemediğiniz için uyurken, iş yaparken, arabada falan olduğunuz için genelde buna da cevap vermeyeceksiniz. YouTube'u da abone olmayacaksınız. Yani bunu artık biliyorum ve bu bana acı vermiyor.
O zaman ben de sana şöyle diyorum. Ne dediğini anlıyor ve yapısal olarak parçalanıyorum.
<laughs> Acı. <laughs> Bu neydi ya? Bu tweet miydi bu?
Harun Tekin'le Yekta Kopan'ın Türkiye'yi ikiye bölen Twitter mentionlaşması.
Velhasıl Reels'lerimizi izlemenizi isterdik. Instagram'da da bayağı bir Reels çekiyoruz ve ben geçen gün bir tweet attım. Sen gördün mü şeyde?
Görmüşümdür.
Niye hiç beğenmiyorsun tweetlerimi? Sen görüyorsun. <laughs> Hiçbir tweetimi like'lamıyorsun benim.
Yani <laughs> ben likeladım mı retweet de çakıyorum.
<laughs> Amına koy.
O yüzden hocam.
Sen şey mi, sen şey mi yapıyorsun böyle kodum gerizekalısı şu yazdıklarına bak falan.
<laughs> Ee, abi yok ya.
Öyle <laughs> öyle geçiyorum benim tweet.
Ben bir tweet'i gerçekten like'lıyorsam retweet atma ihtiyacı da hissediyorum. Çünkü şak gibi sadece beğenerek kendime saklamak istemiyorum. Ama şimdi sen diyeceksin ki e, senin tweetlerin hiç retweetlenmiyor çünkü hesabım kilitli.
Ha.
Haklısın. Ben iki bin on bir modunda kullanıyorum Twitter'ı. Çünkü o zamanlar like atılmıyordu. Direkt retweet çakılıyordu. O yüzden öyle bir alışkanlığım var hocam. Hani böyle aşırı komik bir şey olmadığı sürece falan. Yani şeyim elim gitmiyor. Öyle sevmediğimden beğenmediğimden değil yani.
Ben de hani görüyor ve hani ilgi manyağı otuz bin tane tweet atmış gibi mi düşünüyor diye ettim.
Estağfurullah canım, öyle şey olur mu hiç?
Yo yo öyle düşünebilirsin. Ben kendim hakkında öyle düşünüyorum şahsen. <laughs> Yani dışarıdan görsem <laughs> hiç iyi şeyler düşünmem.
<laughs>
Neyse ben geçen Reels'le ilgili bir tweet attım. Şey dedim işte. Günümüz dünyasındaki gerçekten de hani bunu fark ettim. Yani günümüz dünyasında ne yapıyorsan yap. İster ayakkabı tamircisi ol, ister sanat tarihçisi ol.
Ha. Gördüm evet.
Yani Reels veya TikTok çekmeden ya da işte hani Shorts denen o YouTube Shorts'ları çekmeden asla sesini duyuramıyorsun şu anki dünyada. Ana akım medyada olsan yine Reels ya da Shorts'la nüfus edebiliyorsun yani topluma.
Abi.
Hani hiçbir şekilde O kısa dikey videolardan çekmek zorundasın abi. Hayatta görünür olabilmek için. Böyle bir tweet attım. Altına da bayağı bir yorum geldi. Yok işte gereklidir, değildir. Tabii hemen cehalet midir diye soran Firdevs Kızıl adlı Twitter kullanıcımız oldu.
<laughs>
Her tweetimizin altına gelip şu cehalet midir diyen <laughs> birisi olduğu gibi. Ee... <laughs>
Bence bu YouTube Shorts'tu, TikTok'tu, Reels falandı. Bunlar yüzyılın icadı. İletişim çağının geldiği son nokta. Baktığın zaman hani biz neye önem veriyoruz? Fiyat, performans veya keyif, keyif değil verim almak. Reels kadar verimli hiçbir şey yok dünya. Ya bir dakikada adam sana evrenin sırrını da açıklayabilir, mantı tarifi de verebilir, arabanın aküsü nasıl şarj edilir onu da gösterir falan. Halbuki mesela Reels olmadan önce şu tarz videolar vardı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın, bilmem ne yapmayın falan. Araya ding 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 diye bir müzik falan böyle on dakika onu çekiyor böyle. Hani aynı kanalın bir yemek tarifi var on üç dakika, aynı yemeğin tarifi var elli saniye.
Hangisini izlersin değil mi? Şey gibi düşündüm ben bu Reels hakkında. Cahil Show'a konuk olan Cyberpunk'ın grafikeri sevgili Dilara şey demişti. İleride Cyberpunk evreninde yemekte hap şeklinde olacak. E, sıvı şeklinde olacak. Herkes cıvık sıcak falan gibi şeyler söylüyor.
<laughs>
Yani Reels'te bir nevi işte hap bilgi aslında. Hani ne almak istiyorsan laps diye hap halinde o bilgiyi edinmiş oluyorsun. Aslında çok iyi bir şey. Yani oturup böyle kurulup işte televizyon bilmem ne. İnsanlar artık film izleyemiyor. Özellikle yeni nesil.
Tamam zaten ne, ne gerek var? Yani baktığın zaman ben bugün en baba filmin yedi Reels halinde filmi koy zaten yetiyor. Bir de hani olay örgüsüne de gerek yok. Hani hangisi önce hangisi sonra da olmasına da gerek yok.
<laughs> Aynen.
Araya zaten bir müzik koyuyorsun böyle du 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 falan böyle siyah beyaz geçişler falan. Hiç gerek yok öyle film falan çekmeye.
Aşağı.
Eski filmleri TikTok moduna sokabilirsiniz.
Bana şey diyorlar bazen mesela sen Gibi'yi izliyor musun diyorlar. Bu Gibi dizisi var ya, Feyyaz Yiğit falan. Çok güzel bir dizi gerçekten ama ben hiç izlemedim ama sanki izledim diyorum hani.
<laughs> Yani değil mi?
Çünkü hep re- <laughs> hani ben yani bir sayfasını da takip etmeden o kadar çok Reels'ine maruz kaldım ki yani muhtemelen izledim ben o diziyi. Yani aşağı yukarı biliyorum. Hani izlemediğim çok az kesiti vardır gibi düşünüyorum. O yüzden izledim.
Güzel yerlerini koyuyorlardır hani böyle hakikaten yap.
Aynen, sıkılmayacağın yerler. <laughs> Yani ben mesela hani bizim podcast'i falan birine tanıtırken de şey yapmıyorum. Yani podcast'i atmıyorum direkt. Reels'i atıyorum. Hani bunalır yani. Ben mesela hayatımda oturup podcast dinlemedim. Yani senin podcast'leri bir dinlemeye başladım. Onu da konsantre olamıyorum gerçekten uzun süre. Yani o yüzden Reels çok mantıklı. Hani iyi güzel yerini kesiyor. Mesela biz de Reels'i yaparken olay örgüsünü falan değiştiriyor.
Tabii tabii bir baştan alıyorsun, bir, bir sondan alıyorsun falan.
Yani hani söylemek istediğimiz şeyi aslında gerçekten hap haline getiriyoruz ve tuk diye veriyoruz yani. O yüzden Reels'ler daha mantıklı geldi.
Ben şu an Reels'ler sayesinde Osmanlı tarihine falan çok hakim durumdayım. Yani sürekli İlber Ortaylı falan düşüyor. <laughs> Hayır öyle değil falan filan diye böyle önüme düşüyor mesela. Ben şu an tarihte çok uzman, çok yetkin bir kişi oldum yani. Bir yetkinlik kazandım.
Evet.
Bir de hocam benim algoritmaya nasıl olduğunu bilmediğim bir şekilde geometri hocası düştü. Benim geometrim iyi değildi lisede falan. Şu an bayağı Ö S S'ye girerim yani. O seviyeye Öklit formülünü falan şey gösteriyor işte.
<laughs> Çok
Bir de şimdi kırk beş saniyede çekecek ya. Hemen evet burada bir üçgenimiz varmış.
Aha.
Buradan buraya dik indirdik. Bu dikin karşısında ne vardı? otuz. otuzun altında ne var? altmış. Bu sorunun cevabı ne olur? iki kök üç. Böyle şey hani tık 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 tık. Bizim lisedeki hocaları hatırladım mesela o esnada. Allah'ım böyle üçgeni çiziyor.
kırk saat.
İçini bayıyordu. Ama o adam mesela gerçek bir eğitim neferi.
Biz bunu söylemiştik, şöyle söylemiştik. İşte ileride hani üniversite falan olmayacak yani TikTok üniversitesi olacak demiştik. Yani üniversiteler TikTok'ta olacak. Muhtemelen de bu hap bilgi olayı işte ne bileyim mesela fizik dersi alacaksın. on beş bin Reels'ten oluşuyor.
<laughs> on beş bin reels evet.
İki sene boyunca işte tek tek aç izle yani. Hani böyle bir dakika bir dakika müzikli, arkada işte komikli falan. Böyle böyle bence üniversiteler de bu hale gelecek. Yani sen nasıl geometri öğrendiysen, tarih öğrendiysen boş yere insanları okula gönderip eziyet etmeye gerek yok.
Ya bir de çok trafik yapıyor okul yani insanlar debil oluyor okullar açıldığı zaman bir yerden bir yere.
Trafik yapıyor, salgın yapıyor. Yani şey gibi, kümes gibi yani okul dediğin kümestir <laughs> yani gerçekten.
<laughs> Abi ben konumuz değil ama güzel bir kapı açtın benim şeyde. Abi biz lisedeyken sınıfa giren hoca eksi beş derece bile olsa camı açardı, tamam mı, sürekli. Of şu camı bir açın falan filan diye. Biz de derdik ulan Allah Allah manyak mıdır hani bu hoca niye camı açıyor? Seneler sonra ben bir kere bizim okula gittim işte mezunlar günüydü. Abi bir sınıfa girdim, ahır.
<laughs>
Yani o ergen kokusu var ya, yani çünkü şey hani böyle teneffüste artık basket mi oynamışlar, artık hani at mı yemişler.
Oo, <laughs> leş gibi kokuyor.
Anladın mı? Hani böyle hormon makinesi zaten hepsi yani bal, altta çalışıyor. Bir girdim abi direkt de o an böyle o hani bütün hakkına girdiğim hocaların gö- yüzleri gözümün önüne geldi işte.
Oo, çok fena.
Camı açın, camı açın diye böyle. Reels'te böyle problem olmaz ama yani.
Ahır, kümes. Ya okul böyle bir şeydir. Büyük baş ya da küçük baş hayvanların bir araya toplandığı pislik yuvası yani. <laughs> Bir şey, işin kötüsü bir şey de öğrenemiyorlar.
<laughs>
Yani okulda öğrendikleri tek şey abi nedir biliyor musun? Okulda öğrenilen tek şey sosyalleşmek ya. Arka hani oyun oynarken arkadaşının elinden oyuncağı nasıl alırsın? Bunu öğreniyorsun. Arkadaşını nasıl döversin? Nasıl dayak yemekten kurtulursun? Bunları öğreniyorsun. Ya bunun için de başka bir format bulunabilir yani. Kreş gibi yaparsın. Oyun için toplanırlar, bir araya gelirler ki zaten oyun için toplanıyorlar çocuklar yani.
Ebeveynlerin akıl sağlığı biraz yerine gelsin, hani biraz toparlasınlar, hani biraz çocuklar uzak kalsınlar diye de olabilir.
Evet, evet.
Gönderiyorsun işte çocuk orada sosyal olsun bilmem ne falan filan diye yüz tane çocuktan yirmisi zorbalanıyor.
Hı.
yirmisi friendzone yiyor. on tanesi zaten anası babası fakir diye bir şey yapamıyor. Bilmem ne falan filan derken belki o yüz çocuktan yirmi tanesi falan hani o gerekli sosyal skill'leri kazanıyor. seksen tanesi çöp.
Aynen, aynen.
O yüzden bir açacaksın bir YouTube Shorts.
Zaten mesela benim kuzenlerin e, çocukları mesela şu an hani susturmak için YouTube açıyor.
Karşı değilim.
Çocuklar <laughs> diye izliyorlar YouTube'u yani.
Yani demek ki öyle bir şeyle öğretebilirsin. Niye illa bir hoca koyuyorsun başına da? En iyi öğretilerden bir tanesi. YouTube, Shorts, Reels, TikTok falan yani. Bunlar.
YouTube en iyi anaokulu öğretmenidir hocam. Gerçekten ben mesela benim yeğenlerim de yeğen <laughs> diye diye telaffuz ettim. Bir kere gördüm. Şöyle bir video izliyordu. Squid Game var ya, onun hayvanlısını, maketlisini çekmişler ve bu arada mesela fil var. File işte bazukayla ateş ediyor. üç yaşındaki yeğenim bu videoyu izliyordu. Hayatın gerçekleriyle bu şekilde tanıştı kendisi. Anaokuluna, kreşe gönderilen çocuklarda mesela her şey güllük gülistanlık, aman çiçek, böcek.
Mesela Elon Musk Twitter'ı aldı. Twitter'da şu an senin dediğin gibi yani yavaş yavaş bir live leak haline gelmeye başladı.
<laughs> Evet.
Farkında mısın? Sürekli live leak videoları izliyoruz işte. İşte bazukayla fil vurma olsun, kafasına sıktı, adam oradan düştü, öldü falan. Benim, benim karşı benim
Ge- geçen şey gördüm ya, Suriyeli kavga ederken biri diğerinin kafasını kesip balkondan atmış falan.
o yüzden hani hayatın gerçeklerine de hızlı hazırlıyor bu tür platformlar. Verimli platformlar.
Hocam bizi zamanında kurban kesim alanına götürürler.
Şimdi Twitter'a sok yeter diyorsun.
Bakışların beni yıldırır. Kız sen Türkiye'nin.
Bir konu daha şöyle avantajlı bence Reels açısından. Şimdi eskiden ünlü olmak için ya da işte ne bileyim bir dizide oynamak için, bir şey yapmak için iğrenç böyle yönetmenlerle cinsi münasebete girmek zorunda kalırdın, bilir misin?
<laughs> Evet hocam, yani en azından bir network için.
Ben mesela tiyatroda oynayabilmek için yönetmenin yatağından geçtim. Yatağını taşıyorduk. Yatağından öbür tarafa geç. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Öyle bir network ağına muhtaçtı. Şu an sadece evde düzenli Reels atarak istediğin dizide oynayabiliyorsun. Düşünsene, bu da muhteşem bir şey. Yani avantaj haline geldi.
Eskiden kızlar İstanbul'a kaçarlardı. Artist olacağım ben falan diye kötü yola düşerlerdi.
Evet.
Şimdi kendi oturduğu yerden kötü yola düş... <laughs> Neyse öyle de bir <laughs> kendi şehrinden o <laughs> OnlyFans açarak direkt olarak falan diye şey yapabiliyor muyum?
<laughs> Direkt yola düşüyor diyorsun.
Direkt yola düşüyorsun. Hiç İstanbul'a gitmenize gerek yok. Büyük kolaylık yani.
Oraya düşmek istiyorsan oraya da düşüyorsun evde otururken. Yani hakikaten steril bir ortamda düşüyorsun. En azından güzel tarafı o OnlyFans'ın.
<laughs>
Yani öbür türlü çok büyük pisliğin <laughs> içine bulaşıyorsun ve hayati tehliken de söz konusu ama öbür türlü evde annem portakal getiriyor. Sen OnlyFans'ta hani
Dur bir saniye anne, ben kırmızı tangamı giymiştim de bir sonra getireceğim meyvemi diye.
<laughs> yeşil dildomu getirsene falan içeriden gibi.
<laughs> Ben onu Domestos'a yatırdım yavrum.
Böyle hani şeyler olabilir.
Cahil köpeklerde dövmüştüm.
<laughs> Anne <laughs> leğene dildoları yatırmış mesela, değil mi böyle dizi?
Bizim kanaldan görmüş çünkü o sayede.
Dildonun üzerine dantel ör- örmüş babaannesi falan <laughs> böyle. Aile ortamında kötü yola düşülebiliyor gerçekten, ilginç.
Düşeceksen de evde düş falan. Çünkü şu aralar öyle bir şey var mesela, hani aman madde bağımlısı gençlerde özellikle kullanacaksa da evde kullansın Seviyesine gelen bazı...
Düşecekse evde düşmesi çok daha hani en azından gözünün önünde oluyor ne oluyorsa.
<laughs> Tabii canım ya. Ev gibisi var mı abi?
Ya haya, hayati tehlikesi yok abi. En güzel kısmı o. Yani hani nerede, ne yapıyor, kimle beraber.
Aynen.
Yani ne bileyim hani illa kötü yol değil, iyi yola da düşecekse de reels çekerek, düzenli reels çekerek.
Tabii canım. Bir şeyi böyle elli saniyede falan anlayabilmek mükemmel bir olay. Bazı mesela tematik Reels kanalları var. Mesela bir tane kanal var. Çıldırtıcı Reels'leri var. Sadece hayırlı cumalar Reels'i çekiyor abi.
<laughs> Gördüm o kanalı.
Ve şey böyle bir garip kul muydu neydi?
Bana.
Bugün cuma bayram günü meleklere böyle şey tavus kuşunun kuyruğu açılıyor, hayırlı cumalar yazıyor.
<laughs> Evet.
Cama şey böyle sürgülü kapı var, o çıkıyor, işte metro geçiyor, hayırlı cumalar yazıyor. Mesela böyle bir adamın içinde böyle bir sanat ateşi varmış, tamam mı? Bunu nerede kullanabilir bu adam başka yani? Şimdi on beş dakika hayırlı cumalar videosu çekemez bu adam. O yüzden baktığın zaman son derece verimli.
Son dönemde beni çok etkileyen Reels'lerden bir tanesi Turşihan Rızık Zamanı. <laughs> Sen de <laughs> bu televizyona da çıkmış.
Turşiyan'ı gördüm, evet.
<laughs> Turşihan Rızık Zamanı diye kediyi böyle bunalta bunalta yani rızığından vazgeçirene kadar seven bir ablamız var.
Bu arada bu Reels baya baya iş la bu. İnsanlar Reels toplantıları falan yapıyor. İşte şu hafta şöyle Reels çıkıyor.
Ben reklamcıyken Reels değil post vardı işte. Facebook böyle yatay, işte Instagram kare. Bunlara post düşünürdük. Babalar gününde babanın s**kini at, babanı tagle <laughs> falan gibi böyle.
<laughs>
Ben böyle bir şey yazmıştım Starbucks için de. Ka- kabul etmediler. Ondan sonra bıraktım reklamcılığı.
Abi işte hiç, hiç inovatif değil bu firmalar ya. Yani Reels aklıma yatıyor hocam. Sadece yakında uyuşturucu klasmanına falan alınabilir. Çünkü gerçekten bazen oluyor böyle iki buçuk saati falan başında geçirdiğim oluyor.
Oo.
Şey gibi kumarhanede de hani böyle saat falan koymazlarmış ya. Hani insan içinde bulunduğu zaman saatin kaç olduğunu anlayamasın. Mesela penceresi olmazmış, hani güneşin karanlığının hareketi belli olmasın diye. Reels de öyle. Açıyorsun, telefonun saat kısmı, bildirim kısmı falan yok oluyor.
Evet.
Hani kardeşim biz gel biz seni bir içeride.
Oha, inanılmaz bir tespit. Böyle mi lan gerçekten?
Tabii bütün ekran oluyor ya şey Reels'e baktığın zaman kayboluyorsun. Ve hani böyle her kaydırdığında her baş parmağının bir hareketiyle bambaşka bir dünyaya geçmek de çok güzel bir his.
Evet.
Mesela bir parmakta işte bilmem ne filminin incelemesi, bir sonrakinde mesela adam ayağıyla turşu kuruyor falan böyle domates ediyor. Geçiyorsun, otobüs geçiyor bir tane böyle öz Karamanlılar bilmem ne turizm geliyor. Onu geçiyorsun, bir tane kadın böyle kadın yani <laughs> başka bir şey yapmıyor, sadece kadın kadın olarak duruyor orada. Yani gerçekten uyuşmaması mümkün değil.
Kanallar olmalı. Eğitici, işte öğretici, yemek tarifi falan hani böyle kanallar olmalı. Onların içine dahil olman lazım. Yoksa uyuşturucu reelsi diye de ayrı bir kanal olması lazım. Onlar da işte
<laughs> Belli dozda alabiliyor olman lazım falan değil mi?
evet, onlar da Turşihan falan gibi içeriklerin olduğu. <laughs>
Neresindensin?
Tepki çeken bir konu var.
Hadi bakalım.
Twitter'da da sorduk. Nefret kusuldu yani arkeoloji. Bunu da birisi sordu. Sonra sitem etti. Benim bu sorumu es geçtiniz. Allah da sizi es geçsin dedi. Ben de onun üzerine ben dedim ki bunu soralım. Ece Eren sormuş Instagram'dan. Arkeolojik kazı cehalet midir? Elle toprak kazıp yamuk heykelleri bulup çıkarmanın manası nedir demiş. Buyurun sohbet ediyorum ben de.
Gene bölümün teknoloji düşmanı geldi. Her bölümde artık bir tane fix şeyimiz var, teknoloji düşmanı. Neymiş hocam? beş bin yıl önceden kap bulundu. Yok on bin yıl önceden çekiç bulundu. Bakıyorsun doğru düzgün yamuk yumuk ne çek taşı bağlamış adam sopanın üstüne çekiç yapmış. Bunu çıkarıyorsun. Hocam bu niye mesela bu kadar önemli? Ben şimdi mesela şu an benim önümde klavye var. Mesela bir on bin yıl önce bu on bin yıl sonra bu çok mu değerli olacak?
Ya işte bu yine antidepresan yerine lobotomiyi yapıl yapması gereken bir insan grubunun merak duyduğu bir şey.
E... <laughs> Aynen.
İnsanoğlu bin dört yüz yıl önce kanallar yapmış, su taşımış, işte bu kanalları ortaya çıkardık bilmem ne. E biz de boru yaptık abi. Yani bu full şebeke ya, evde musluk açıyorum su var yani.
<laughs> Hem de daha iyi yani.
Koymuşuz demek ki yani onları. Artık gidip orada <laughs> kanal kazmanın alemi yok ya. Açtık o kısmı, geçtik yani, anladın mı? İlerle abi, ilerle. Bakma hani oraya git. Ya tamam, bayağı zorluk çekmişler işte. Bin dereden su getirmişler yani, anladın mı? Öyle.
<laughs> Ya kesin literally bin dereden su getirilmiş.
Bin dereden su getirilmiş. Ya biz boru döşedik kardeşim. Döşemişiz yani.
Borumuz var. Kombi bağlamışız. Biz çok yol kat ettik.
Biz biz koyduk abi, koyduk.
Yani biz atalarımızı çok net tokatladık yani. Şu an insan o vurduk geçtik. Ve mesela biz artık hani yeryüzünü bitirmişiz. Metro yapalım diye kazdığımız zaman buluyoruz bunları. Vatandaş metro bekliyor. Daha sonra neymiş? Bilmem kaç bin yıl önce Bizanslardan kalma bilmem ne bulundu. Değirmen taşı bulunmuş.
Pim.
Kazı duracakmış.
Biz fırın bulduk ya. Air fryer bulduk biz.
Hocam biz air fryer
Yani değirmene falan gerek kalmadı. <laughs>
biz vurduk geçtik hocam. Yani çok zaten matah bir şey olsaydı günümüze kadar ulaşırdı. Eğer o çekiç iyi bir çekiç olsaydı zaten ben şu an onu Koçtaş'tan alabiliyor olurdum.
Dedesini nenesini dinlemiyor, sevmiyor. Gidiyor ondan sonra orada milletin şeyine bakıyor.
Aynen.
Tarih düşkünü gibi davranıyor işte. Gidiyor ya ne Hristiyansın ne bilmem nesin. Hani di- sekülersin bir kere yani. Dinden nefret eden bir insansın. Gidiyorsun kilise geziyorsun. Katedral geziyorsun mesela. Çok mu matah yani bunlar? Yani demek ki bombok yerler buralar. Kendi atanı dinle yani. Hani
Hocam bir de şimdi mesela aynı mantıkla tersten düşünüyorum. Şimdi diyorlar ki bize işte yok plastik kullanmayın, niye? Doğada bin sene sonra bozuluyormuş. E tamam işte o bin sene sonraya arkeolojik kazı yaratıyorum ben de. Yani o adamlarınki bulununca iyi de benim pipetim on bin sene sonra bulunca mı problem yani?
O zaman da şey deselermiş ya mesela Romalılar. Lütfen sürahilerinizi taşta <laughs> kap yapmayın.
Kap yapmayın.
Doğada çürümüyor falan diye böyle.
<laughs> Metro inşaatına engel olacaksınız seneler sonra, yapmayın diye.
<laughs> Ah be, ileri görüşlü biri olsaymış şimdi. Her yer metroydu valla.
Vallahi hocam ya. Vatandaş metro bekliyor. Adam işe iki buçuk saatte beş aktarmayla gidiyor. Neden? Yunan adam oradan su içmiş. Allah aşkına.
Abi geçen şey yaptılar, bir de o şeye çok sinirleniyorum ben. Ayasofya'ya kepenk yaptılar. Gördün değil mi onu Twitter'da, Time'da böyle yıktılar Time'ı böyle sekülerler.
Evet. Mükemmel olmuş. Harika.
Yorumsuz falan diye paylaşıyor adam.
<laughs> <laughs> Yorumsuz.
Ne var ya?
Bayılıyorum.
Ne var, kendi garajına yaptırınca yorumsuz falan değil yani. Gayet yaptırıyorsun. Evinin balkonunu kapatıyorsun camlarla bilmem nelerle. Ondan sonra Ayasofya'ya kepenk yaptılar. Yorumsuz. İşte tarihin katli falan. Neyi katletmiş oğlum adam? Yapmış işte yani. Şu günün teknolojisiyle en azından uyumlu bir renge boyamış. Hani ben turuncu falan da yapabilirdi.
Ben bayağı beğendim.
En azından hani.
Hocam gayet güzel ya. Bir de şimdi şöyle mesela on bin sene önce Kapadokya'da o mağaralarda yaşayan adamlara getir bakalım o kepengi ne yapıyorlar?
Gayet şık. Abi öper başına koyar adam.
Nasıl takıyorlar?
Öper ba- Ya Justinian'in elinde olsa bütün kale çevresine kepenk taktırırdı adam.
Tabii canım. Tabii canım.
Hani böyle bir böyle bir teknoloji olsa o dönemde dünyanın her tarafına takar abi kepenk.
Yani o hocam ben şeyi de anlamıyorum. Mesela Efes antik kenti yok falan geziyorlar ya. Bakıyorum bir tane yeşil alan yok. Park yok. Oturup vatandaşın çekirdek isteyebileceği bir şey yapılmamış. Bir tane cadde var abi. Daracık, araba geçmez. Nasıl bir şehir planlaması? Sen orayı geziyorsun.
Yapamamışlar işte.
Yapamamışlar. Otogarı bile yok.
Yapamamışlar abi. <laughs> Yapamamışlar yani. Şey de kötü, ne bileyim o amfitiyatrolar falan da. Eh.
Berbat, berbat.
Ne abi ya o?
Yani a-
Ya biz televizyon yaptık artık. YouTube var. Elin cebinde televizyon.
YouTube var.
Ya o amfiteyatro cebinde, senin cebinde.
<laughs>
Çıkar bak yani.
Diyorlar ki işte Göbekli Tepe işte on iki bin yıllık işte yeraltı şehrinin zeminine beton döktüler. Keşke on iki bin yıl önce dökülseymiş de yeraltı şehri olmasaymış. Şehir olsaymış yani.
Bunu, bunu şey sormuş bu arada.
Belediye çalışmamış zamanında orada.
Mahmut Kus. on iki bin yıllık Göbekli Tepe zeminine beton dökmek cehalet midir demiş. Hayır değildir. Gayet verimli bir çalışmadır. Kepenk de cehalet değildir. Şey gibi düşünün abi.
Kesinlikle.
Şimdi adam geçmişten gelen bir şey var. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Tamam, ona biz şunu ekleyelim. Ekliyorsun. Yani günümüz teknolojisiyle bir şey ekliyorsun. Yani bu illa onu kötüleştirdiğin anlamına gelmiyor ki. Ya bir kültür mozaiği gibi düşün.
Hanginiz Göbekli Tepe'ye atla gidiyorsunuz mesela, değil mi? Yani hani bu kadar tarih meraklısınız.
<laughs> Değil mi yani? Hani mesela oraya demir ferforje kapı yapılmalı mesela. E sen de atla git o zaman. Yani incitme atanı <laughs> orada yani. Hani. Gerçekten çok doğru söyledin.
Tabii canım, sen Ayasofya'ya gideceğim diye oradan tramvaya biniyorsun. Önünden vızır vızır tramvay geçiyor.
<laughs> Gerçekten çok saçma abi. İnip orada ata bineceksin aynen. Doğru. Madem her şey eski olmalı.
Atla gideceksin. Aynen.
Her şey e, çevresindeki her şey eski olmalı abi.
Aynen öyle.
Yani araç da geçmemesi lazım.
Kız sen Türkiye'nin neresi?
Yani kulak asmayın hocam, yok.
Bence e, bu petrol krizi dünyadaki arkeologlar yüzünden. Petrol olacak herif açıyor çıkarıyor. Türkiye'de niye petrol yok? Çünkü çok arkeolojik kazı yapılıyor. Yani adam petrol olacakken olmu, oldurmuyor onu. Değil mi? Öyle oldurmuyor.
Oldurmuyorlar. Rahatsız ediyor. Arap'ın umurunda değil. Arap o bilmem ne medeniyeti falan. Vur hocam toprağı üstüne, hiç sıkıntı yok yani. Biz bir on bin sene sonra açarız bunu, hiç sıkıntı değil diye.
<laughs> Aynen bak, hiç Araplarda öyle bir e, tarihi bir merak olmadığı için full petrol abi adamların. Avrupa'da niye petrol yok? Hiç. Her yeri kazmışlar. Yani petrol olacağı varsa da olamamış yani. O yüzden
Hocam Avrupa'nın bir de şöyle bir cah- cahil oğlu cahilliği var. Herifler koca Bergama antik şehrini biliyorsun Almanya'ya taşıdılar.
turist çekmek için yapıyorlar ya sözde.
E şimdi hocam turist çekeceksen turist neye gelir?
Evet.
Turist denize girmeye gelir ya.
Denize girmeye gelir.
Yani, de, yani deniz yap abi.
Ya da yap iki tane boncuk satan teyze koy başına, bak nasıl geliyorlar.
Aynen öyle yani. Pansiyon yapacaksın, deniz yapacaksın. Yani turist beş yıldızlı otel yapacaksın. İçine havuz yapacaksın. Turist gelir. Tarihi eser gör- görmeye gelen turist zaten gelmesin. Geri zekalıdır. Ya
<laughs> Hocam ben bir de şeye ayar oluyorum. Bu arkeoloji kazılarını şeyle yapıyorlar, böyle minik minik çekişleri var, böyle ufak ufak böyle fırçalarla fıtı fıtı, aman zarar görmesin diye böyle minicik fırçalara. Abi kepçeyle dal oraya. Ne var ne çıkıyorsa onu moloz alanına dök. Oraya sar arkeologları. Onlar toprağa eşelesinler dursunlar. Benim metro inşaatımı durdurmasınlar yani.
<laughs> çok doğru söyledin bak. Aynen.
Götür moloz alanına onları. Hepsini orada sabaha kadar eşeliyorlar mı? on sene mi sürüyor?
Sabaha kadar eşelesinler.
yirmi sene mi sürüyor?
Fatih Kadir Akın şöyle yazmış Twitter'dan. Arkeoloji insanlar boş kalmasın diye icat edilmiş, gidin siz şu çöplerle oynayın mesleğidir.
<laughs>
Çok fazla insan var dünyada, ne yapalım? Hani istihdam yaratmak için bir işler uydurulmuş ya çok fazla, işte modacılık falan, sosyo- <laughs> sosyolog falan.
Evet, sosyolog yapalım. Aynen.
Ee, sevgili Fatma Hanım'a da buradan selam <laughs> söylüyoruz. Melih Ece şöyle yazmış. Bu da bana mantıklı geldi. Arkeolog okumuş definecidir demiş. Aynı zamanda Mustafa Cor da aynı şeyi söylemiş. Arkeoloji defineciliği yasallaştırmak için çıkmıştır demiş. Yani olabilir.
<laughs>
Bak hani neden olmasın? Doğru.
Araştırılmalı.
Doğru yani. Evet, kesinlikle doğru.
Araştırılmalı.
Sweetie Gonzales şöyle yazmış Twitter'dan. Binlerce yıl önce yaşamış, belki de sümüğünü top yapıp bir duvara süren adamın veya günümüzdekinden çok daha farklı olmayan bir hayvanın kemiklerini canhıraş şekilde kazma kürek aramak cahillikten başka bir şey değildir. Arkeoloji taban puanlarına bakarak da anlaşılabilir bu demiş. Çok ağır, <laughs> çok ağır ithamlar.
<laughs> Gerçekten Türk Arkeolog Birliği'ni harekete geçirecek söylemler.
Özgür Yücel şöyle demiş Twitter'dan. Hocam ben rehber olarak hiç sevmiyorum taş gezdirmeyi ama mecbur ekmeğimi buradan kazanıyorum. Eski taşlara bilet kesip para kazanıyorlar. Ger- gerçekten muazzam bir buluş. Bakınca bana hani taş değil mi?
Evet.
Yani yirmi euro alıyorsun taş göstermeye.
Haklı, haklı gibi.
Yani eskitebilirsin. Yani şimdi turist nereden bilecek?
Tabii canım. <laughs> Hocam o zaten bambaşka bir mevzu. Mesela senelerce Çanakkale'deki Truva atını gerçek Truva atı diye gösterdiler insanlara. Halbuki bayağı dayın, parkeci bir dayıya yaptırmışlar onu yani çatır çatır yani.
Yani turist nereden bilecek abi? Koy işte bir şeyler yap böyle yapıyor. Çok güzel dekorlar var ya, bu nargile kafede falan yapıyorlar böyle eskitme.
Tabii canım. Aynen öyle. Al, iç dekorasyon firmaları falan yapar onu böyle kemerler falan filan gayet.
Aynen. Aynen abi yap, full şehir yap ya. Git mesela Anka Park yerine full böyle Bizans Park diye böyle döşe abi, amfiler yap bilmem ne. Yer yani yer turist yer yani. Hani zaten adam da işte sen böyle gizli bir inşaat halinde yap.
Yer yer çok.
Sonra aa böyle bir yer bulduk falan diye yedirirsin oğlum, ne olacak yani. Sonuçta tarih şöyle. Mesela biz bunu bulduk bugün burada. Bunu tarihe yazıyorsun, tamam mı? <laughs> Yani Kimse sana sormuyor yani. Hani mesela sen bir şey buluyorsun, bir kazıntı yer buluyorsun. Bu, bu şeye geçiyor abi, literatüre geçiyor. O zaman böyle bir şey yapmışlar bak.
Ya bir de hocam turist dediğin gibi taşı gerçek mi değil mi ayırt edemez. Ne müzeler var. Yani adam havadan müze yapmış. Dostoyevski müzesi. Koymuş iki tane fotoğraf oraya koymuş. Ne biliyorsun yani Dostoyevski ne yapmış orada. Dolayısıyla taş işinde aynı şey geçerli. Alçıcıya yaptır abi sütunu. Böyle etrafını bir kahverengiyle boya moya. Gayet güzel kerizlersin yani.
Abi mesela de ki işte Amerika'dan bir tane tarihçi geldi.
Gerek yok.
Aa bu gerçek değil, bunu yeni yapmışlar falan diye böyle haber yaptı sağda solda. Blokla hemen engelleyebilirsin. Yani mesela vatan haini, düşman, böyle birçok yaftayla adamı şey yapabilirsin.
<laughs> Aynen.
Hani bir şekilde balçıkla sıvarsın gibi geliyor. Slovak hakem şöyle demiş. Arkeolojiyle beraber sit alanı denilen bir cehaleti de konuşalım. Ebem dedem iki taş üst üste koydu diye tarlamı süremiyorum. Neymiş? <laughs> Tarihsel değermiş. Böyle cahilce bir yaklaşım olabilir mi? Benim dedemin değeri sizinle de ilgilendirir. Gerçekten büyük bir cehalete parmak basmış. Sit alanı cehalet.
Bin yıl önce birisi yaşamış diye ben evime kombi bağlatamıyorum mesela. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi?
Çivi çakamıyorsun. İşte kurulun kurulun onayı gerekiyor da onun projesinin aynısını çizeceksin de aynısını yapmak zorunda.
Ha, çivi çakıp ama evet.
Lan oğlum neden üstüne bir şey koyamıyorum ben bunun? Yani böyle bir rezil rezalet olur mu?
Ulan zamanında o, o mağarayı da sit alanı ilan etselermiş o duvardaki mağaradaki resimler olmazmış. Bu çok büyük bir e, kısır döngü. Dolayısıyla hiç kimse kimseyi kısıtlayamaz.
Evet.
Yok sit alanıymış, yok bilmem neymiş, yok İstanbul'da bilmem ne çeşmesi varmış. Yok üstüne işte kapatmışlar. Abi sana ne? Senin malın mı?
Ben mesela Yunanistan'da Yunanistan'da yaşarken bu cehaleti çok net gördüm.
Sen daha iyisini yap.
Orada mesela hiç orası abi hiç gelişmiyor, tamam mı? Hiçbir şey yapamıyorlar. Böyle mis gibi yerler var işte. Var yok sit alanı, yok bilmem ne. Hiç ne tesis var ne bir şey var. Gidiyorsun kupkuru, tamam mı?
Ne bir boks makinesi var falan.
<laughs> Kupkuru böyle gidiyorsun. E ne oluyor abi hiç tesis olmayınca insan da gelmiyor. Boş.
Gelmiyor.
Yani insan gelmeyince çocuk da yapmıyorsun. Hani böyle yani yavaş yavaş soyları tükeniyor abi o insanların. Sırf sit alanı bilmem ne diye diye millet bitirdiler kendilerini. O zaman bu haftalık bu kadar cehalet yeter mi Serdar Hocam?
Yeter hocam. Gene şey yaptık. Aldık ortamdaki bilgiyi soğurduk.
O <laughs> ortamdaki bilgiyi sorduk.
Ortamda satılacak bilgiler diye bir podcast var ya.
Bizimki o podcast'in tam tersi.
Biz de ortamda satılmayacak, satılamayacak <laughs> bilgiler.
Bizimki ortamda söğürülecek bilgi, soğurulacak bilgiler <laughs> şeklinde revize edebiliriz.
<laughs> Evet.
Herkese hayırlı haftalar diliyorum.
Hayırlı haftalar. Ee, bol kazançlarınız olsun.
Cahilce kalın.